Ile ilgili tabii söylenebilecek şey çok fazla. Ben bazı yanlış anlaşılmaları evvela düzeltmeye çalışayım. Birincisi, benim sunduğum tasarım delili, tasarım deliliyle ilgili kitaplarında sunduğum şeyler, Evrim Gen.tr internet sitemden de ulaşabilirler. Evrim teorisinin doğru veya yanlış olmasından etkilenmeyecek tarzda sunmaya çalışıyorum. Bana göre evvela şunu bilmek lazım. Yani evrim teorisinin kendisi ateist şekilde sunulursa ateist olur, ateist bir şekilde sunulmaması da pekala mümkündür. Çünkü dikkat edin, evrim teorisinin doğru olup olmadığı ayrı mesele. Evvela evrim teorisinin ateist olup olmadığını yapalım. Şimdi evrim teorisi bir ateisttir şeklinde bir görüş var. Bunu evvela şöyle düzeltmemiz...
Bunu temellendiren de şudur.
Hayır.
Hani her canlı olduğu gibi yeryüzüne nail oldu.
Bizim... Şimdi, evet ama yani şöyle baktığımız zaman Kur'an'da bunu söyleyen tek bir ayet yok.
Varsayımından hareket ediyoruz değil mi? Kutsal kitaplarda böyle, Kur'an-ı Kerim'de böyle yazdığı.
Hangi ayet söylüyor? Bütün canlılar bu şekliyle gelmiştir. Kur'an'da böyle tek bir ayet yok. Şimdi dikkat edin, evrim teorisinin doğru olup olmadığı ayrı mesele, ona ayrı tartışalım. Ama evvela şunu bilmek lazım. Kur'an canlıların Allah'ın yarattığını söyler. Canlıların nasıl Allah'ın yarattığıyla ilgili detayları vermez. Evvela şunu bilmek gerekiyor. Allah'ın bir Big Bang'te olduğu gibi mucizevi diyebileceğimiz yaratılışları var. Çünkü orada doğa yasaları da yok. Allah doğa yasalarının dışında doğa yasalarında yarattığı bir an. Yani değişik bir yaratma şekli ilk an. Fakat onun dışındaki bizim gördüğümüz yaratılışların hepsi Allah'ın aracı sebepleri kullanılarak yaptığı yaratılışlardır. İslam'a göre Adem'le Havva bir tek Allah'ın yarattığı değildir. Birisi böyle düşünüyorsa İslami açıdan çok sakat bir inanç. Her birimiz Allah'ın yarattığıyız. Kur'an'da bir tek Adem'le Havva yarattım demiyor Allah. Zekeriya'yı da yarattım. Yani diğer kullarını da Allah yarattı. Her birimiz Allah yarattığını söylüyor. İşitmeyi, görmeyi hepimize veren Allah. Peki biz işitmeyi, görmeyi kazanırken nasıl oluyoruz? Annemiz babamız beraber oluyor. Annemiz karnında bizi taşıyor. Evreleri geçiyoruz. Yani bir süreç var. Kur'an'da süreçlerin geçtiği birçok olayda Allah sürecin kendisine atıf yapmadan sonucu da söyler. Çünkü süreci yaratan Allah'ın kendisi. Şimdi birisi gelip de burada derse ki evrimi de Allah yarattı böyle bir süreç olarak. İslami açıdan bana göre buna söyleyebilecek bir şeyimiz yok. Fakat şunu da yakalamamız lazım. Türkiye'deki birçok kimse evrim teorisi ateist şekilde olmak zorundaymış gibi evrim teorisini ateizmler için bir araç olarak kullandılar. Yani buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özünde ama evrim teorisini siz yani ateist olmayan bir şekilde de anlatabilirsiniz. Mesela bugünkü evrim teorisinin kurucularından biri Theodosius Dobzhansky, bugünkü neo-Darwinizm dediğim şeyin kurucularından biri, kendisinin işte Allah'a inandığını söylüyor. Francis Collins, bugünkü Human Genome Project'in başında Allah'a inandığını söylüyor. Diğer taraftan bakarsanız benim çok önem verdiğim felsefeciler, işte Richard Swinburne gibi, Alvin Plantinga gibi evrim teorisinde hiçbir sorun görmüyorlar. Ve bunların hepsi de Allah'a inanıyorlar. Hatta Darwin bile türlerin kökeninin kapanış cümlesinde bakın, Allah'ın yarattığı ilk o canlı formlarından diğer canlıların yaratıldığı bu dünya görüşünde aşağı yukarı buna yakın olağanüstülük vardır. There is grandeur in this view of life diyerek böyle adeta böyle bir şiirsel cümleyle kapatıyor. Fakat burada Türkiye'de birçok kimse ateizmler için aracı bunu yapmaya çalıştılar. Dobzhansky veyahut da diğerlerini ön plana çıkartacaklarına gittiler mesela TÜBİTAK'tan Richard Dawkins'in kitaplarını, Kör Saatçi'yi basmaya kalktılar. Bunu yani Türkiye'de de tabii birçok kimse işte evrime karşı insanlar açık değil diyorlar ama evvela yani evrimi ateizmleri için kendilerinin araçsallaştırmasına dönüp de bakmaları lazım.